Abi ne alakası var? Sadece WhatsApp böyle bir sözleşme getiriyor önümüze. Fake Justice. Kardeşim, güzel kardeşim. Emin ol, o kadar fazla sözleşme şey yapıyorsun ki dijitalde imzalıyorsun ki. Zaten gerekli kavgayı yurt dışında falan veriyorlar yani sözleşme olayında. Senin WhatsApp'ı kullanıp kullanmaman pek de sikinde olmaz yani <laughs> WhatsApp. Kabul etme abi. Güvenmeyen kabul etmesin o zaman sözleşmeyi. Gitsin başka bir şey kullansın. Ben kullanmaya devam edeceğim yani.
Okudum, kabul ediyorum ya.
Sözleşme
Okudum, kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Abi.
<laughs> Ay mao.
Reaching for the stars. I wonder where you are.